Evet, herkese merhaba. Bugün yanımızda Tuğra var. Tuğra Yıldız Teknik Üniversitesi'nden biyomedikal mühendisliğinden mezun oldu ve bugün biyomedikal mühendisliğini tercih etmek isteyen adaylar için birlikte bir sohbet yapacağız. Merhaba Tuğra. Öncelikle kendini biraz anlatmak ister misin?
Ben Ünye Fen Lisesi'nden mezun oldum. Fen Lisesi'nden mezun olduktan sonra işte Yıldız Teknik Üniversitesi Biyomedikal Mühendisliğini kazandım. Ee, bir yıl İngilizce hazırlık vardı. Onu online olarak okudum. Peşinden dört yıl okulun kendisi derken beş yıldır İstanbul çilesini çekiyorum diyelim. Seninle beraber.
Evet, Tuğra benim liseden, hatta liseden daha öncesinden, evet, ortaokuldan arkadaşım.
Ortaokuldan.
Peki sorulara geçelim. Öncelikle sabit, herkesin sorduğu bir soru var. Bu bölümü ilk kez nereden duydun? Nasıl duydun? <laughs>
Bu bölümün tercih döneminde ben öğrendim. Normalde kendim işte endüstri veya elektrik elektronik mühendisliği istiyordum. Ee, rehber hocam demişti işte böyle böyle bir bölüm var Tuğra, değerlendirmek ister misin diye. Hem demişti elektrik mühendisliğinin, elektrik elektronik mühendisliğinin e, konularını içeriyor. Hem de işte sağlık konularını, insan anatomisi gibi konuları içeriyor falan demişti. Yani puanım da Yıldız Teknik'e yetiyordu. Yıldız Teknik de şu an devlet üniversiteleri arasındaki en iyi üniversite bizim bölüm için. O yüzden orayı tercih etmiştim yani. O zaman öğrendim.
Peki biyomedikal mühendisliğini tercih ederken e, kafamda illaki bir şeyler oluşmuştur. Daha sonrasında bu işte dört hatta beş senelik maceranın sonunda o kafandaki oluşanla sonuçtaki oldu mu yani?
Güzel soru. Vallahi kardeşim beş yıl öncesini hatırlamıyorum ki, rehberce yaz dedi yazdık ya gibi bir şey oldu. Ya tercih döneminde bu bölümü yazarken hani elektrik elektronik mühendisliğinin de içinde bulundurması ve sağlık alanıyla iç içe olması, bir de artı olarak Yıldız Teknik olmasından dolayı hani önünün çok da açık olacağını, rahat bir iş imkanı sunacağını ve üniversitenin üniversiteden dolayı çok iyi bir eğitim alacağımı düşünerekten yazmış. Sonucunda da eğitim olarak, yani eğitimden ziyade üniversite ortamından dolayı çok artısı oldu bana. Yani o üniversite kültürünü Yıldız Teknik'te yaşayabildim. İş konusuna gelecek olursak rahat bulabildim mi dersen evet, ben birazcık bu konuda şanslıyım. Hiç beklemeden iş bulabildim ama iş bulma <laughs> süreci birazcık kişinin kendini geliştirmesi ve üniversitede yapmış olduklarıyla alakalı oluyor. Yani ben hani erken buldum ama aynı zamanda beş ay, altı ay, kimisi iki ayda buluyor. Yani bu süreç hani kişiden kişiye göre değişkenlik gösterebiliyor.
Peki mesela ben kendi bölümümü anlatırken insanlar pek bilmiyor. Yani anlatmakla uğraşıyorum. Biyomedikal mühendisliğinin halkta bir karşılığı var mı? Yani aa öyle mi? Aferin falan oluyor mu yoksa o ne mi diyorlar daha çok?
Yani şöyle, üniversiteyi ilk kazandığım vakit hazırlıklı birinci sınıfta ben anlatıyordum biyomedikal mühendisi bu diye, ha falan deyip geçiştiriyorlardı. Ama o beş yıllık süreçte biyomedikal mühendis dediğim vakit bilen insan sayısı daha fazla arttı. Yani hani günden güne daha çok ülkede yer, yer edinen ve bilinen mühendislik dalı haline geliyor.
Peki bölüme başladın, daha sonrasında bir süre geçti. Belki birinci sınıf, belki ikinci sınıf.
Evet.
Hiç ben galiba yanlış anladım bu bölümü ya dediğin oldu mu? Hani bir pişmanlık, bir ah, bir of ya yaptın mı hiç?
Yani şöyle oldu. Ben kendim memleketim ben Orduluyum. Yani İstanbul gibi bir şehirde yaşamayı ben istemiyordum aslında. Ama biyomedikal mühendisliği çok multidisipliner olduğu için yani küçük şehirlerde yani İzmir, Ankara, İstanbul dışındaki şehirlerde iş bulma imkanı çok çok daha zor. Hani o yüzden bu iş bulma sürecinde ah be keşke bir endüstri mühendisi, keşke bir elektronik haberleşme işte o tarz bir şey yazsaydım en azından istediğim şehirde rahat iş bulurdum diye düşündüğüm için öyle bir pişmanlığım olmuştu.
Peki.
Yani bölüm olarak değil, hani yaş ne yaşamak istediğini bilerekten aslında birazcık tercih yapman gerekiyor. Nerede ne şekilde yaşayacağını bilip ona göre o işe girişmek daha mantıklı.
Bir tık daha özel bir soru soracağım. Herkesin kafasında şu oluyor genelde, bir B planı hatta C planı olarak. İşte bir üniversiteye gideyim, ismi fark etmez. Güzel bir üniversite olsun. Daha sonrasında dikey geçiş, yatay geçiş, Y K S'ye tekrar hazırlanırım. Bunlar gibi bir hayalin oldu mu? Yoksa tamam ya ben bu üniversitede artık başladım biter mi yaptın?
Yani şöyle oldu, eee, hazırlık zaten online'dı bir şekilde kolay kolay geçtik diye şimdi yalan konuşmanın bir mantığı yok yani. <laughs> Yatarak geçtik hazırlığı. Birinci sınıfa geldiğim vakit şimdi İngilizcem bizim bölüm yüzde yüz İngilizceydi. İngilizcem benim o seviyede iyi değildi. Yani derslere girdiğim vakit çok bocaladım. Yani hoca İngilizce anlatıyor, İngilizce anlatmanın yanı sıra dersteki terimler İngilizce. Ya hoca anlatıyorsun da hocam sen hani ne söylüyorsunla karşılaşıyorsun ilk adapte olana kadar. Hani o süreçte keşke daha kolay bir bölüm yazsa mıydım? Ya ben polis olacağım hani her erkeğin bir kafasında hatta evre vardı ya bir ara onu ben düşünmüştüm açıkçası.
Peki kendi cümlelerinle bize anlat. Biyo, biyomedikal mühendisi ne yapar?
Biyomedikal mühendisi.
Ama şeyi anlatır gibi anlat. Hani bu mesleği bilmeyen yaşlı amcaya anlatır gibi anlat.
Hı hı. Bak şimdi amca. Biyomedikal mühendisi sağlık alanında kullanılan ürün ve teknolojik cihazların hepsinin bakım, onarım, üretim, Ar Ge, kalite konularıyla ilgilenen bir mühendislik dalı. Neden e, ürün diyorum? Çünkü hastanelerde kullanılan bir kateter hortumu, serum hortumundan tutun da e, kalp cihazlarına varıncaya kadar, M R cihazlarına varıncaya kadar, hatta yüksek mühendis olup da bir doktorla beraber ameliyata girip kalp pili takma yetkisine varıncaya kadar yükselebiliyorsun. Yani aslında baktığın vakit başlangıç ve sonuç arasında çok büyük bir aşama var. Yani aslında tek cümleyle özetlemek gerekirse biyomedikal mühendisi sağlık alanında kullanılan bütün her şeyin mühendisliği diyelim.
Ben de bir tık ona benzer bir soru soracaktım. Yani bu mühendislik dalında sağlık mı ön planda yoksa tamamen bu bir mühendislik diyebilir miyiz? Yani tabii ki mühendislik de hani daha e, her şeyin teknik teknik mühendislik mi diyelim yoksa sağlık mühendisliği mi diyelim bu bölüm için?
Hı hı. Sağlığın teknik mühendisliği diyelim.
Yani aslında şunu sormak istiyorum. Ben matematik, fiziği çok seviyorum, mühendislik okuyacağım diyen birisi için okey mi? Yoksa biyoloji de bilmen lazım, kimya da bilmen lazım mı demeliyiz?
Sağlık mühendisi, sağlık alanının teknik soruyu unuttum.
Mühendislik tabii ki mühendislik ama hani teknik e, teknik becerinin daha yüksek olduğu bir mühendislik mi?
Hı hı.
Yoksa işte kimya ve biyoloji bilgisinin çok üst düzeyde olması gerektiği bir mühendislik mi? Yani sağlık bilgisinin çok üst düzeyde olması gerektiği bir mühendislik var.
Yani ağırlık olarak teknik bilginin daha fazla, daha zor dersler gördüğün bir mühendislik. Ama tabii ki de işte hücre biyolojisi, biyokimya, insan anatomisi gibi dersler görüyorsun. Bu arada insan anatomisinden kastım bir tıpçılar gibi böyle harıl harıl kitap çalışmıyorsun. Ki gözü korkmasın yani bunu duyanların. Hani o konuların belli başlı işe yarayacak olanları sana hani ona göre özetleyip de o şekilde dersi alıyorsun zaten.
Ya peki hazırlık okudun, üstüne dört sene okulu okudun, stajlar yaptın ve şu anda çalışıyorsun. En çok hangi derste, hangi stajda veya şu anki iş hayatında ulan ben bu bölümü harbiden okudum, çok da güzel oldu dediğin bir yer oldu mu yani? Şu dersi çok sevdim, şu staj çok iyiydi, şu an iş hayatı çok mükemmel dediğin bir an var mı yani?
Hı. İyi ki bu mühendisliği seçtim dediğim an mı?
Aynen.
Abi olmamış ya. <laughs> Ya şöyle söyleyeyim. Mühendislikten dolayı değil de yani kendi üniversitemden veya kendi bulabildiğim stajdan dolayı diyeyim. Daha doğru ifadeyle kendi bulabildiğim stajdan dolayı hani aa iyi ki okumuşum dediğim oldu. Çünkü ben stajlarımı iyi yerlerde yaptım yani. Hani o da marka etiket olduğu için stajda o zaman dedim ki ya okumuşum ya falan işte iyi yerde staj yapıyorum da bir o zaman böyle bir özgüven depolaması oluyordu yani.
Ben de şahit. Peki sürekli konuşmalarımızda aslında şunu söylüyoruz. dört yıllık süreçte, beş yıllık süreçte. Hazırlıktan başla, mezun olana kadar.
Hı.
Nasıl bir süreçti üniversite, Yıldız Teknik'te okumak, biyomedikal mühendisliği okumak?
Ya birinci sınıfta geldiğim vakit üniversiteye öncelikle bir şehre alışma süreci oluyor zaten. Hani ne kadar bir şehir hayatında büyüsem bile İstanbul bambaşka bir diyar. Önce bir onun so- e, stresi, heyecanı diyeyim sırtına biniyor yani. Peşinden dersler İngilizce olduğu için ona adapte olma sürecin oluyor. Acaba yapabilecek miyim? İşte insanlar İngilizce konuşuyor, ben konuşamıyor muyum diye böyle hani kafanda gereksiz kaygılar oluşmaya başlıyor. Ama birinci sınıfın ilk dönemi bunlara
Sen ne oldu? Heh, şimdi devam et.
ama hani birinci sınıfın ilk dönemi bunlara yavaş yavaş alışıyorsun. Birinci sınıfın ikinci dönemine doğru da işte İstanbul'a nereye gidilir, nereye gezilir, şuraya gezelim, buraya gezelim gibi işler başlıyor. Hani birazcık daha üniversite hayatın, üniversite artı sosyalleşme diyelim.
Üniversite artı sosyalleşme.
Yani üniversite hayatının birazcık daha eğlenceli kısmına kaymaya başlıyorsun. Birinci sınıf böyle oluyor. Kaygıyla başlayıp üstüne eğlenceyle devam ediyor. Peşinden ikinci sınıf bence en güzel sınıf. <laughs> Benim için en güzel sınıftı.
Lisede de öyle değil mi?
Lisede de öyle. Çünkü birinci sınıfta adapte oluyorsun. İkinci sınıfta sorumluluğu yok. Yani dersin mi kaldı? Kalsın abi. Üçüncü, dördüncü sınıf var. Hani o kafadasın yani. İkinci sınıf o yüzden rahat geçiyor. Üçüncü sınıfa geldiğin vakit artık şey sorumluluğu var. İşte ben hani bir iki yıl sonra mezun olacağım. Güzel bir yerde staj bulmam lazım. İşte stajımı nerede yapsam, işte hastane mi yapsam, şirket mi yapsam gibi sorunlar, sorular geliyor aklına diyeyim. Üçüncü, dördüncü sınıfta da artık o gezme aşamasından çıkıp da Sorumluluklar üstüne bindiği için abi orası uzak gitmeyelim, dersimizi yapalım, okulda kahve içelime dönüyor yani. Kısacası üniversite hayatının ilk iki, iki buçuk yılı güzel ama son bir, bir buçuk yılı birazcık daha bir şeylerin farkına vardığın ve hani olgunlaştığın bir döneme giriyorsun. Hadi, hadi kalkıp hemen şunu yapalım kafasından çıkıyorsun artık. Dört yıl bence böyleydi.
Hı.
Sonuç olarak güzel miydi? Güzeldi. Baştan üniversite, üniversitenin başına dönmek ister misin dersen keşke bitirmeseydim. Dört yılda okuyan dört yılını kaybetmiştir. Beş yılda bitiren kardeşim bir yılını kaybetmiştir diyorlardı. Ben anlamıyordum. Ya çünkü mezun oluyorsun, tamam mı? Hani artık iş sorumluluğu üstüne biniyor. Kay, işte iş bulacağım mı kaygısı üstüne biniyor. İşe buluyorsun bu sefer maaşımı alayım geçim kaygısı üstüne biniyor. Hani onlarla uğraşmaya başlıyorsun. Ama üniversite hiçbir sorumluluğu yok abi. Baba para gönderiyor işte baba para, baba para göndermese sağda solda part time çalışıyorsun. Dersimi yapayım, gezeyim, yatayım kafasındasın. Başka hiçbir şey yok.
Onu da soracaktım. Biyomedikal mühendisliği veya Yıldız Teknik'te bir bölümü okurken e, tabii geçim derdi olan insanlar da olacaktı. Part time çalışmak, belki full time çalışmak mümkün mü veya ne kadar mümkün?
Yani şöyle söyleyeyim, işte haftanın ben üç günü dört günü şurada çalışacağım diye bir işe girdiğin vakit bu seni üniversite hayatında birazcık zorlar. Hani çünkü atıyorum vize dönemin oluyor, final dönemin oluyor, o iki haftanı kapatmak zorunda kalıyorsun. Ama işte ben hafta sonları çalışırım, hafta işte bir iki gün giderim, o tarz bir iş bulursan yaparsın.
Peki e, iş hayatı var, bir de iş hayatından bir tık öncesi staj hayatı var. Sen de stajlarını yapmış birisin, hatta fazlasıyla yaptığını da söyleyebiliriz.
Fazlasıyla
E, stajlar sana bir şey kattı mı? Okulda dört sene bir şey öğrendim ama stajda sanki okulda öğrendiğimin yarısını stajda öğrendim diyebilir misin? Veya tam tersini diyebilir misin?
Diyebilirim, üniversite hayatı sana iş hayatıyla ilgili hiçbir şey öğretmiyor. Bak bu kadar açık ve net.
Peki e, biliyorsun hayatta iki gerçeklik vardır. Bir para, bir de network. Yani tanıdıkların olması. Staj bulmak veya iş bulmak konusunda e, herkes kolaylıkla staj bulabilir diyor musun? Yoksa abi network şart diyor musun?
Yani şöyle söyleyeyim, zorunlu olan şekilde stajını bulursun mesela bir iki tane. Ama sen gönüllüye geldiği vakit fazladan staj yapmak istiyorsan bunun için kesinlikle net- network gerekiyor. Çünkü şirket şunu soruyor sana, zorunlu mu? Değil. Abi diyor kenarda diyor bir sürü öğrenci var zorunlu staj yapacak diyor. Ben neden seni alayım diyor. Ama eğer bir network'ün varsa, ya kaba tabirle torpilin varsa, şimdiki adı network oldu artık. Onunla sen gönüllü stajını falan daha iyi yapabiliyorsun.
Peki dersler zor mu falan filan bunları hiç sormayacağım. Çünkü en klasik şeyler Google'a yazsanız çıkıyor. Benim sormak istediğim bir şey daha var işle alakalı. Ee, tabii sen cuma mezun oldun, pazartesi işe başladın ama etrafında senin arkadaşların var aynı bölümü okuyan. Yani bu bölümü okuduktan sonra iş bulmak ne kadar kolay ya da duydukların ettiklerin nelerdir? Ben üç ay sonra iş buldum, ben bir sene sonra iş buldum mu yoksa ben haftaya başlıyorum mu duyuyorsun daha çok?
Ya bu iş birazcık nasip kısmet.
<laughs> Nasibinde varsa buluyorsun kardeşim. Ya bu soruya şöyle cevap verebilirim açıkçası. Hani cidden kendini geliştirip de kendi İngilizcesiyle işte ne bileyim not ortalamasıyla, üniversite yaptığı dereceyle vesaire bir yerlere gelenler var. Ama bunun yanında aynı seviyede, aynı eğitim bilgisine sahip, aynı, aynı donanıma sahip iki öğrenci tamamen nasip kısmetten dolayı da biri bir ay içinde iş bulurken biri dört beş ay iş bekleyebiliyor. İşte bu aynı eşit seviyede olduğun bir insanla seni ön plana çıkaran nokta iş mülakatı oluyor. İş mülakatından kastım hani senin aslında bir nevi kendini o şirketin insan kaynakları nasıl e, sunduğun, ifade ettiğin, kendini nasıl tanıttığınla, enerjinle, konuşmanla ön plana çıkan, kendini nasıl sattığınla, pazarladığınla alakalı kaba tabiriyle.
Yani nasıl pazarladığınla.
Bununla alakalı bir süreç.
Peki yurt dışıyla Türkiye'deki mühendislik arasında bazen farklılıklar oluyor. Çünkü atıyorum Amerika'da nükleer enerji mühendisliği çok revaçta. Hani böyle her üniversite açıyor falan. Türkiye'de Sinop'ta var. Yani böyle farklılıklar olabiliyor. Peki sizin bölümde Türkiye ve yurt dışındaki biyomedikal mühendisleri arasında bir fark var mı? Yani
Şöyle söyleyeyim, bizim sektör özellikle Amerika ve Almanya'da başı çekiyor. Ya ben mesela ders yaparken bazen YouTube'dan araştırma yapmam gerekiyordu. Yani o adamların ders işleyip YouTube'a video yüklediği tarihte daha bizim bölüm açılmamış Türkiye'de. Yani şimdi sen bu insanlarla kendini yarışma aşamasına getirmek için çok ekmek yemen gerekiyor. O yüzden yurt dışındaki birebir karşılığı daha fazla. Ve e, iş ve çalışma ortamı olarak da bizim Türkiye'de şu var. Sen sekiz altı anlaşıyorsan patronunla altıya kadar sen adam ofise tutuyor. Niye? Diyor ki işte altı çıkış saati. Ama yurt dışında diyelim ki sen beşte çıkıyorsun işten. İşte e, şirketin kuralları o. Ama senin işin üçte bitti. Abi eyvallah deyip çıkıyorsun. Sen, sen neredesin? Niye çıktın? İşini yaptıysan eğer kimse sana bu soruları sormuyor. O yüzden yurt dışındaki karşılığı, çalışma ortamı ve bir mühendis olarak zaten genel olarak getirisi daha fazla oluyor.
Peki e, yine biraz paradan bahsedeceğim ama para önemli biliyorsun.
Hı hı. Para önemli.
Şimdi sen bir işte çalışıyorsun zaten. Fakat gördüklerini, duyduklarını da hesaba katalım. Biyomedikal mühendisliğin hangi alt alanına yönelmeli ki bir insan para kazansın? Hani kısa yoldan, en kısa yoldan nasıl daha çok para kazanabiliriz?
Güzel. Birçok insan askerliğin azıcık üstünde başlıyor. Üstüne de yemek kartı falan veriyorlar. Yani ben daha o kadar tecrübem yok ama sağda solda gördüğüm ve staj yaptığım yerlerdeki işte on beş yirmi yıllık mühendisler vardı. Onların yönlendirmesine ve anlatmasına göre yükselmesi en kolay olan ve yan imkanları, e, daha fazla olan bölüm satış mühendisliği yapmak. Hani tabii kalite kontrolcü, Ar-Ge mühendisi bunlar da çok güzel paralar kazanıyor. Ama onlarda güzel paralar kazanabilme noktasına gelmen birazcık daha zaman alabiliyor.
Peki şimdi dört değil beş sene öncesine, yani hazırlıktan öncesine, tercih zamanına geri dönsen, tüm bu yaşadıklarını da beraber götürsen, şunu der misin?
Hı hı.
Ben yine Yıldız Teknik'te biyomedikal mühendisliği okuyacağım. Yoksa bir dakika ya ben bir biraz daha araştırayım mı dersin? Yani pişman mısın ya da içinde bir ukde, bir istek var kaldı mı başka bu bölümlerle alakalı, yoksa Gayet de iyi, gayet de memnunum mu diyorsun?
Yıldız Teknik olduğu için gayet memnunum. Yani çok zor süreçlerden de geçtik ama özetine baktığım vakit gerçekten bir kampüs ve üniversite hayatımıza Yıldız Teknik o imkanları sundu üniversite hayatı boyunca. Ama şimdiki aklım olsa biyomedikal yazar mıydım? Yazmazdım. Neden yazmazdım? Mesela bir endüstri mühendisi tekstil firmasında iş yapabildiği gibi ilaç firmasında da iş yapabiliyor, otomotiv sektöründe iş yapabiliyor. Biyomedikalci ne yapıyor abi? Sağlıkta, sağlık sektöründe mühendislik yapıyorsun gibi oluyor. O yüzden ben şimdiki aklım olsa başka bir mühendislik zorlardım yani. Hani Yıldız Teknik'te endüstri mühendisi tutmasa bile yine iyi bir teknik üniversitede işte. Yani bu gibi yerlerde endüstri mühendisliği gibi bir bölümü tercih ederdim galiba.
Peki çok klişe bir soru daha soracağım. Bunu bu arada Tuğra'ya daha önce hiç bunun şakasını bile yapmadım. Ee, Yıldız Teknik İTÜ'yü kazanamayanların gittiği bir okul mu yoksa <laughs> yoksa gayet de ilk sırada tercih edilen bir okul?
Kardeşim İstanbul Teknik gitsin bir biyomedikal mühendisliği açsın bakayım da biz oraya giderdik zaten yani.
Peki mühendislikten sonraki iş hayatında bizi neler bekliyor bir biyo- biyomedikal mühendis olarak?
Şirketine göre ki yüzde yani büyük bir çoğunluğu birazcık özel sektörde ilk başlarda mobbing, eee, <laughs> düşük ücretlere çalıştırma, işte
<laughs> Bu şu anda çalıştığın şirketle alakalı değil bu arada, genel söylüyorsun.
yeni girdim zaten hani şükür olsun. İş hayatıyla alakalı olarak yani her mühendis gibi ilk başta bir yani çevreden gördüğüm şekilde arkadaşlarımdan veya duyduklarımdan söyleyeyim. İlk başta birazcık düşük ücretler teklif eden şirketler çok var. Hani bunlara hazırlıklı olmaları gerekiyor. Veya işe başladıkları vakit eğer şirketine göre gergin bir ortam varsa o gerginliği yönetmesi gerekebilecek. Bazen patronun mobbingine alttan alması gerekebilecek gibi şeylere katlanması gerekiyor diyeyim.
Peki staj yapıyoruz. Staj yeri, nerede staj yaptığın, hangi şehirde yaptığın, hangi firmada yaptığın Ee, önemli mi yoksa herhangi bir yerde yapmak okey mi? Staj sana hani ekstra ekstra bir şey katıyor mu? C V'ne yazarken bu öne, bunun ileride bir önemi oluyor mu?
Büyük firmada staj yapmak senin C V'nin açısından kesinlikle önemli etmenlerden bir tanesi ama bu şu demek değil. Ben işte çok büyük bir firmada staj yaptım, her şeyi öğrendim. Bu geçerli değil. Sen küçük bir firmada staj yapıp da oradaki insanın seninle ilgilenmesi, büyük firmadaki bir insanın, bir mühendisin seninle ilgilenmesinden daha iyiyse sen, e, bir şey öğrenme, donanım olarak kendinden daha çok şey katıyorsun. Ha, ama bana soracak olursan stajda yaptığın yerin etki-, etiketi bence daha önemli. Yani şöyle düşün, hani sen gidip de merdiven altı bir firmada staj yapabilirsin. Okey. Ama sen gidip de bir işte Koç'ta staj yaparsan, Medtronic'te yaparsan, Siemens'te yaparsan, ya sen bir mülakata, iş mülakatına girdiğin vakit adam şu düşüncede oluyor. Ha diyor, hadi bu çocuk bir işte diyor Siemens'e girmiş diyor, işte büyük bir firmaya girmiş falan diyor. Ben de bunu işe alsam hani bu, onlar, bu çocuk buraya gidebildiyse diyor bir başarısı bir şey vardır gözüyle bakıyorlar. O yüzden staj yapmak önemli. Zorunlu stajlarının yanı sıra gönüllü stajları da kovalamak çok önemli. Çünkü yani şöyle söyleyeyim, hani kimi firmalar ortalamaya bakıyor deniyor ama Ya genel olarak ortalama iki buçuğun üstündeyse ki yani genelde iki buçuğun üstünde oluyor. O kadar da fazla ortalamanın önemli olduğunu ben düşünmüyorum. Çünkü işveren şuna bakıyor. Sen bir iki, sen bir yerde staj yapmışsın. Ortalama üç. Ben beş yerde staj yapmışım. dört yerde staj yapmışım. Benim ortalamam iki elli beş.
Peki hazır C V'den de bahsettik. Bir soru daha soracağım. Şimdi senin staj ve iş deneyimlerin oldu. Bu deneyimlerin sonucunda, e, ne önerebilirsin? Yani C V'mize şunu yazmalıyız, şu sertifikayı eklemeliyiz, şunu öğrenmeliyiz, şu programı bilmeliyiz. Yani en best olarak, en önemli olarak neler öğrenmeliler?
Neler öğrenmeliler? Eğer tasarım mühendisi olacaksa veya Ar-Ge departmanında çalışacaksa çizim programını bilmesi o departmandaki senin fırsatını bir sıfır ön plana çıkarıyor. Ama bu şu demek değil ki sen illa çizim bilmelisin, sen işte illa bir yazılım, bir kodlama programı, bir programı bilmelisin diye bir şey yok. Hani her bildiğin bir şey seni bir iş başvurusunda bir adım yukarıya taşıyor gibi düşün. Sen eğer o çizim programını bilmezsen çizim isteyen bir işe başvuru yapamazsın. Başka ne önemli? Ee, programların haricinde kulüplerde almış olduğun görevler işe yarayabiliyor.
Dedik, AutoCAD.
Ben mesela şu an satış mühendisi olarak çalışıyorum. Hani, e, ben daha önce hani sponsorluk biriminde yarım dönem üye olarak çalıştım.
Sponsorluk biriminde mi? Görev?
Yarım dönem işte o birimin başkan yardımcı, yardımcılığında falan görev aldım. Hani işte oradaki firmaları arayıp iletişime geçmen, red cevap yemen, mail yazma kültürü, işte C C nedir, ne bileyim, e, firma olumlu döndükten sonra o karşıdaki çalışan, e, şirket çalışanıyla beraber bir toplantı yapmak, sürecin işleyişi hakkında bilgi alıp vermek.
Mail yazma kültürü.
Mesela benim satış işinde bir sıfır, ha bu çocuk bunu yapmış ya dedirtiyor karşıdaki işverene. Ya sen bir patron olarak kendini yerine koysan sen de bunu dersin. Yani o yüzden kulüplerde herhangi bir şeyde görev almak daha iyi. Çünkü herhangi bir şey diyorum, insanlar üniversitenin birinci, ikinci veya üçüncü sınıfında ben şu departmanda çalışmak istiyorum diyemiyor. Yani boş durmaktansa abi git kardeşim orada bir şeyin ucundan tut. Hani bir C V'ni en azından ben bunu yaptım diyebil yani. Adam senin C V'ni aldığı vakit ya bu çocuk üç ortalama yapmış ama başka hiçbir şey yok demesin yani seninle ilgili. Boş durma, kısacası bu. İngilizce çok önemli. İngilizce çalış.
Peki işte Yıldız Tekniği veya biyomedikal mühendisliğini şu beklentiyle gelin, carçurt, bunları çok fazla bir şekilde duyabilirler. Peki ne beklentiyle gelmemeliler? Hani kardeşim senin böyle bir beklentin varsa hiç gelme bu bölüme veya bu üniversiteye.
Hmm.
Böyle bir önerin.
Lisedeyken hocalar şey der, işte bu sınavı kadar üniversiteye geçince rahatlayacaksın. Rahatlamıyorsun abi. Yani üniversiteye geçiyorsun, onun derslerine alışma, onu yap, şunu yap, bunu yap derken üniversitede sürekli çalışman gerekiyor. Hani ben abi üniversiteye geçeyim, işte biraz çalışırım, biraz yatarım, biraz gezer tozarım kafasındaysan hayal kırıklığına uğrarsın. Ya bu her mühendislik için öyle, Yıldız Teknik için zaten kesinlikle öyle. Üstüne basarak söylüyorum yani ben bunu. Bölüm olarak da Ne beklesinler, ne beklemesinler. Yani bölümle alakalı da işte ben biyomedikal mühendisliğini buldum. Hemen işe başlayacağım. Türkiye'de çok iyi bir yerlere sahip, geleceği çok açık bir mühendislik. İşte hemen bunlar olsun kafasına geliyorsam öyle hemen her şey olmuyor. Öne açık mı dersen öne açık, böyle beklentileri olabilir ama Türkiye genelinde genel olarak artık mühendisliklerin önü yavaş yavaş sektör daha da zora sokuluyor. Yani bu gibi beklentileri varsa çok da yüksek tutmamaları gerekiyor.
Peki tabii üniversite okuyoruz, e, kulüplere katılıyoruz, topluluklara katılıyoruz. Top, gerçi onlar da sosyal hayattan sayılıyor da. Yıldız Teknik'te biyomedikal mühendisliği okuyan birinin sosyal hayatı nasıl olabiliyor? Yani e, gayet iyi mi, yerinde mi, yoksa biraz sıkışık mı oluyor? Yani kendinize vakit ayırabiliyor musunuz? Uykuya vakit ayırabiliyor musunuz? Gezmeye vakit ayırabiliyor musunuz? Yoksa haftada birkaç saat iş bizi veriyor mu diyorsunuz?
Yani şöyle, lisedekinden daha fazla şekilde sosyalleşebiliyorsun. Ya ben şuna çok fazla inanmıyorum deyip de kimseyi zan altı şey, kimseyi bir şey altında bırakmayayım ama işte abi ben okudum hiç gezemedim ya abi böyle bir şey olmuyor. Yani hepimiz mühendisiz, tamam mı? Vize ve final haftası <laughs> ağzına ediliyor bak. <laughs> Ondan yana sıkıntı yok. Ben mesela iki saat uykuyla, hatta bir buçuk saat uykuyla kalkıp sınava gittiğimi hatırlıyorum. Ama vize ve final haftası dışında hani haftanın üç dört günü çalış, iki üç günde geziyorduk yani. Bence bunu her mühendis yapıyor. Ben şuna inanmam yani, hani makine daha zordur, inşaat daha zordur ama işte vize final haftası haricinde de haftanın altı yedi günü çalışıyorum diyen ben denk gelmedim vallahi beş yıllık üniversite hayatımda.
Gerçekten de öyle yani. Sadece mühendislikle de alakalı değil, diğer bölümler de, hukukta olsun, mimarlıkta veya benzeri bölümlerde tabii ki her bölümün kendine ait bir zorluğu, bir belirli bir süresi oluyor ama illaki insan kendine bir vakit ayırabiliyor her şeye rağmen.
Ya birazcık aslında beklenti ve üniversiteye geçiş amacın önemli. Ben haftanın altı günü, haftanın ben beş günü gezeceğim diyorsan ona göre gezememiş olursun. Ama ben haftanın iki üç günü gezeceğim, geri kalan işte üç dört günü ders yapacağım diyorsan böyle bir imkan sunuluyor. Vize final haftası hariç.
Peki tek cümleyle bu bölümü düşünen birine en dürüst tavsiyen nedir? Bu bölümü, bu üniversiteyi fark etmez. En dürüst tavsiye. Yani gerçekçi olun.
En dürüst tavsiyem Yıldız Teknik'i e, tavsiye ediyorum. Yıldız Teknik'teki yani iyi ki seçmişim dediğim bir üniversite ama bölüm olarak şu an Türkiye'deki şartlardan dolayı bunu iyi ki seçmişim, iyi ki bu bölümü okumuşum diye bir cümle kuramıyorum. Çünkü neden? Az önce bahsettiğim gibi hani sadece büyük şehirlerde bizim bölümün iş imkanı var. Yani mesela Karadenizliyiz biz. Hani Samsun'da firma var. dört beş tane var. Hani girip de çalışabileceğin. Yani bu dört beş tane firmadan birisi çıkacak da sen işe girmeyi bekleyecek. Hani bu gibi olumsuzluktan dolayı iyi ki seçtim diyemiyorum. Ama bir endüstri mühendisi olsam kendimi geliştirirdim. C V'mi doldururdum. Peşinden istersen hani küçük bir ilçede de iş bulabilirsin. İstersen gidip de metropolün göbeğinde de iş bulabilirsin yani. O şekilde.
Yani özetlemek gerekirse diyorsun ki kardeşim biyomedikal mühendisliğini okuyorsan büyük şehirde yaşayacaksın.
Büyük şehirde yaşayacaksın abi kesinlikle.
Peki teşekkür ediyoruz. Son söylemek istediğin bir şeyler varsa dinleyebiliriz.
Söylemek istediğim bir şey yok. Yani sadece bu videoya bağlı kalarak da bir tercih, bir şey hakkında bir kanıya varmasınlar, araştırsınlar. Yani bu sonuçta benim kendi aktarmak istediklerim, başkası Çok daha ne bileyim mühendisliğe yatkın olmuyor, çok daha zorlanarak okulu bitirebiliyor. Kimisi atıyorum çok daha zeki, çok daha yatkın oluyor, çok kolay bitirdim diyen de olabilir zannetmiyorum ama yani hani ben mühendislik okudum,
Ya da benim gibi hiç bitirmeyen de olmuş.
İşte ben mühendislik okudum abi çok gezdim veya hiç gezemedim diyen de olabilir. Ya bunların hepsi tecrübe ama genel olarak hani bunları diyenlerin benden çok çok farklı bir şey diyenler tek tük çıkacağını zannediyorum. Yani sen de mühendissin bu şekilde.
Peki, çok teşekkür ederiz tekrar.
Rica ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hadi bir de el salla dön.